Bir gün babam dedi ki size pantolon getireyim mi? Biz üç kardeş köyün dışına çıktık. Elimizi böyle çenemize dayadık, hayal kuruyoruz. Böyle muhtarın oğlunun giydiğinden biz de pantolon giyeceğiz. Ben ilkokul üçe gidiyorum. Kardeşim bire gidiyor. Bir kardeşim de Rafet altı yaşında. O kadar hayal kuruyoruz ki biz şimdi çiçekli donla gidiyoruz. Ee, babaannemin şalvarını anam bozuyor. Çiçekli don, fistan öyle şeyler giyerdi bizim zamanımızda. Ee, kardeşim şöyle yaptı. Senin pantolonun ne renk olur? Şimdi e, Tuğba elektrik yok.
Evet.
Televizyon yok köyde. Dünyayı tanımıyoruz. Dedim siyah. Keşke benimki mavi olsa dedi. Niye dedim? Siz çiçekli donla okula gidiyorsunuz ya dedi. Ben pantolonla gideceğim diye hava attı. Durdu durdu babam şehirli ayakkabısı alır mı dedi. Dedim cızlavat lastikler vardı eskiden. Gençler bilmez de kara lastikler. Ondan alır ya da naylon ayakkabı. Neyse minibüs göründü. Bir toz kalkıyor. Bizim yani ümidimiz o. Beklentimiz pantolon gelecek. Paketleri açıyor babam. Bana bir kara pantolon, kara önlük, beyaz yakalık o zaman. Bir de siyah lastik ayakkabı. Kardeşime de aynı. O hevesle bekleyen, bize hava atacak olan altı yaşındaki Rafet paketleri karıştırdı, açtı, baktı. Ee, yok. Babama döndü umutla böyle yaptı. Hani bana?
Pantolon değil mi?
Evet. Babam dedi oğlum bir daha gidişte alacağım sana. Ama ben de bekliyordum dedi. Kardeşim ağlaya ağlaya çıktı. Babamın gözlerinden yaş süzüldü. Akşam sofrada hiçbirimiz konuşamıyoruz. Sadece kardeşimin sesi geliyor. <laughs> İşli işli ağlayan çocuk sesi. Ben sabah okula gittim. Geldiğimde kardeşim böyle yaptı. Ay ne güzel yakışmış. Bir kere giyebilir miyim? Olmaz lan dedim, toz edersin. İkinci gün yalvardı, vermedim. Üçüncü gün de vermedim.
Şey ya, bir pantolonu giymek için izin istiyor kardeşiniz.
Evet. Bir tane ben zor bulmuşum. Bir de ayakkabıyı yastığın altına koyuyoruz. Şey yanına koyuyoruz pantolon falan vermiyor. Dördüncü gün bana böyle yaptı. Ya sana çok güzel yakışıyor. Ayağında da çok güzel duruyor. Belki bana da yakışır. Uzun gelir dedim. Vermeyeceğim ya. Ucunu kıvırırım dedi. Toz edersin dedim. Kilimin üstünde giyeceğim dedi.
Ay hocam ya.
Aynanın karşısına bir kere bakayım. Beş dakika dedi. Ben bugün gençlere diyorum ki hayaliniz varsa vazgeçmezsiniz. Böyle yaptım. Üf, lan sen ne manyaksın be. Yarın cuma okuldan geleceğim. Beş dakika giy toz etme dedim. Kafanı kırarım senin. O akşam yatağa uzandık gene dört kardeş hocam. Bana şöyle dürttü. Şş, dedim ne? Caymadın değil mi dedi.
Ay, <laughs> ay hocam ağlayacağım şimdi.
Dedim caymadım.
Ya ben uyuyamıyorum dedi. Ben yarın pantolon giyeceğim dedi. Sabah okula giderken o da kalktı. Bugün erken gel tamam mı dedi.
Bir pantolon giyme hayali.
Evet. Ben seni kapının burasında bekliyorum. Köy avlularının kapısı olur ya. Burada bekliyorum dedi. Okula giderken döndüm. Orada duruyor. Okula gittim. Üçüncü ders sınıfın kapısı açıldı. İçeriye müdür geldi. Alişan öğretmenin kulağına bir şey söyledi. Öğretmen rengi attı öğretmen. Alişan yavrum eve gider misin? Baban seni bekliyormuş dedi. Dedim ki bu manyak babamı ayarttı. Pantolon giymek için beni ta okuldan çağırttırıyor. Okuldan çıktım. Ben ne bileyim. Baktım köylüler de bize doğru gidiyorlar. Bizim eve. Bilemiyor insan, çocuk dokuz yaşındaydım o zaman. Bizim sokağın başına geldim, baktım kardeşim kapıda bekleyecekti ya. Yoktu. Avluya bir girdim. Bütün köylüler bizim avluda. Anam kendini yerlere atıyor. Rafet'i verin bana, yavrumu verin, yaralı kuzumu verin. Yaşlı bir amca yeni aldığı traktörle bizim kapının önünden geçerken kardeşimi görmüyor. Kardeşim traktörün altında kaldı ve öldü o gün. Ben kardeşime pantolon giydireceğim gün kardeşim öldü. Babam hani sevgiyi alamadığı için bize vermeyi bilemedi. Seviyordu, gösteremiyordu. Bizi kucaklayamadı, bağrına basamadı, ayıp karşılanırdı. Ama o gün ne oldu Tuğba? Cenaze yıkandı, babam böyle kefene koyarlarken ilk defa ben alacağım dedi. Hocam kardeşimi aldı, feryadını hiç unutmuyorum. Rafet, ben seni mezara değil, pazara götürüp pantolon alacaktım oğlum dedi. Kalk seninle pazara gidelim dedi. Ve ağlaya ağlaya gitti.